Dostlar hoş geldiniz. Geçenlerde de videosunu çekmiştim ama detaylı bir şekilde anlatamamıştım çünkü program henüz çok yeniydi. Bugün çok detaylı ama çok da kısa bir şekilde sizleri yormadan Banana projesinden bahsedeceğim. Banana 40-50 milyon dolara yakın bir yatırım almış Kar projesinin bir Telegram botu arkadaşlar. Burada bizlere muz NFT'leri veriyor ve bu muz NFT'lerini burada direkt satıp nakite çevirebiliyoruz. Bu Tapswap, Hamster vesaire gibi projelerden farkı aylarca kazımanıza gerek yok. Örnek veriyorum, şu sol tarafta hemen bak kısmı var. Buraya basıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi sizlere muz NFT'leri veriyor ve sağ tarafta da değerleri yazıyor. Şurada gördüğünüz gibi Matrix Nana diyor arkadaşlar. Bunun değeri şu anda 500 dolar. Yani bu muz NFT'sinden çıkarmayı başarırsanız diyorum ama tamamen şansa dayalı. Basarsınız, belki ilk girişinizde bu NFT'yi alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu buradan 500 dolara satıyorsunuz sell deyip buradan withdraw diyorsunuz ve istediğiniz cüzdana çekebiliyorsunuz. Bu program bu yüzden çok önemli ve bu yüzden ikinci defa bu programın videosunu çekiyorum. Hemen açıklamalar ve yorumlar kısmına sizlere linki bırakıyorum arkadaşlar. Linke tıklayarak direkt gidip programı başlat deyip öncelikle burada task kısmında görevlerimizi yapıyoruz. Görevleri yaptığımız için bizlere 3, 6, 9 gibi kaç tane görev yaparsanız 9 adet NFT çantası veriyor. Yukarıda da Harvest kısmından bunları alacağız. Birazdan onu da göstereceğim arkadaşlar. Görevleri yaparak alıyoruz. Onun haricinde referans yaparak buradan belirli bir adet çanta alıyoruz, NFT çantaları. Onun haricinde günlük muzlarımızı buradan tıklayarak dolduruyoruz ve gördüğünüz gibi 1740 adet şu anda benim muz coin'im olmuş arkadaşlar. Banana coin'im olmuş. Bunu da ilerleyen dönemlerde coin çıktığı takdirde ya da bizlere çekim fırsatı verdikleri takdirde direkt çekim yapabiliyoruz. Bir tane banana coin var ama bununla bir bağlantısı var mı yok mu onu net şekilde bilmediğim için kesin konuşmak istemiyorum. Onun haricinde bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bir detay daha var. Burada çıkardığınız muz NFT'leri sizlere günlük gördüğünüz gibi belli adetlerde muz veriyor. Gördüğünüz gibi şu en üstteki 120 adet veriyormuş bana günlük. Bir altındaki 390 adet. Benim elimdeki en değerli NFT bu olduğu için arkadaşlar günlük 600 adet veriyor gördüğünüz gibi. Ben buradan buraya basıyorum ve bunu seçiyorum. Burada da günlük limitim 600 oluyor. Yani elinizdeki en yüksek muz NFT'si neyse onu seçin. Günlükte o kadar çok kazım hakkınız olsun. Dediğim gibi buradan kazıdığımız coinler haricinde güzel bir NFT çıkarabilirsek 500 dolar, 10 dolar gibi hemen çekilebilir. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Tapswap'ta, onun haricinde Hamster'da aylardır kazım yapıyoruz ama hala elimize geçmiş bir şey yok. Burada belki bir günde, belki 3 günde şansımıza bir kere bile denk gelse 500 dolar 20 bin liraya yakın para yapıyor. Bence çok güzel para. Hemen altında 10 dolarlık, onun altında 1 dolarlık, sonra 0.4, 0.2 diye gidiyor. En azından burada cash bir para kazanıyoruz arkadaşlar ve direkt çekme imkanımız oluyor. Onun haricinde program hakkında başka anlatacağım bir şey yok. Hemen hemen her şey bu kadar. Sizler için ben videoda açmak istedim. 5 adet de gördüğünüz gibi NFT'miz var. Günlük 8 saatte bir burası sıfırlanıyor. 8 saatte bir ücretsiz bir şekilde NFT alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani günde 3 tane NFT hakkınız var. Referans yaparsınız, görevleri yaparsınız. Buradan daha fazla NFT kutusu kazanabiliyorsunuz. Onun haricinde sorularınızı da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yine söylüyorum, açıklamalar ve yorumlar kısmında link var. Direkt banana bot diye oraya basarsanız direkt sizi bu ekrana atacaktır arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen sizlerle birlikte açalım diye ben açmamıştım. Açalım. Gördüğünüz gibi bu biraz değersiz bir şey. Hemen birazdan bakacağız fiyatlarına. Bir daha açıyorum. Yine çok değerli olmayan bir şey geldi arkadaşlar. Üçüncü defa açıyorum sizlerle birlikte. Yine çok değerli olmayan bir şey. Yani belki canlı yayında güzel bir şey çıkarabilirsek diye sakladım ama maalesef çıkmayacak gibi görünüyor. Bir tane daha geldi. Onun fiyatını bilmiyorum. Hemen sonuncuyu açıyorum. Yine çok değerli olmayan bir şey geldi. Hemen şuraya geliyoruz arkadaşlar. Çıkardığımız NFT'lerden zaten NFT'lerden pahalı bir şey varsa burada gözümüze çarpar. Gördüğünüz gibi benim hali hazırda elimde bulunan NFT'den daha değerli bir şey maalesef gelmemiş bana. O yüzden hemen şöyle bakıyorum. Zaten en değerliler yukarı doğru listeleniyor galiba. Biraz karmaşık bir sistem olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 tane açtık ama bize maalesef bir şey çıkmadı. Elimde 2 adet 0.01 dolarlık NFT'ler var gördüğünüz gibi ama bunları satmayacağım. O paralar kimsenin bir işine yaramaz. Ama kazmaya, şansımızı arttırmaya devam ediyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir like atarsanız, kanala abone olursanız ve takipte kalırsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.